Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Şöyle hazırlandık ve evden çıkıyoruz.
Selamun aleyküm.
Şöyle ayrıca açılışı yapalım.
Hı hı.
Ee, arabada detaylı söylerim ne yapacağımızı. Şimdi zaten asansör kısa sürüyor ya, hemen iniyoruz. Konuşamıyorum. Şuna bakın. Arabaya gidiyoruz değil mi annem?
Merhaba, merhaba.
Evet, bu arada bugün günlerden pazar. Evet, herkese güzel bir pazar diliyorum. Tabii siz pazartesi günü <laughs> izleyeceksiniz. Ama pazartesiniz de güzel geçsin değil mi? Hafta başlangıcınız.
Evet.
Babası nasıl taktı bir şapkayı? Şu çekede o kadar tatlı ki şapka şapka.
O arkası ne öyle? O ne var? Hadi yürü oğlum.
Gel annem gel. Hadi yürü bakalım. Yürü annem.
Gel oğlum, elini tut, elini tut. Hadi gel oğlum.
<laughs> Yürü ben seni. Evet arkadaşlar, arabaya bindik. Yağmur yağmıyor, yağıyormuş, hiç bakmadık. Hemen koştur koştur arabaya geçtik. Allah'tan uzakta değildi. Ee, şimdi çıktık gidiyoruz. Hemen anlatayım gülü, günün, gülün dedim. <laughs> Günün planını. Aslında gerçekten çok düşündüm söylesem mi söylemesem mi diye. Ee, ama yani bence bunda bir, bir sakınca görmüyorum. Tabii şu anki durumda bilmiyorum bu şeylerden bahsetmem ne kadar doğru ama sonuçta hani ne bileyim bizler de bu hayatta bir şey, evet zamanı yok, şans işi.
Bence bunun bir zamanı yok ya.
O yüzden yani hayat hani nasıl devam sürüyorsa, kader bize hani nasıl devam ileri gidiyorsa o, o şekilde devam ediyoruz. Bize nasıl dile getirebilirim bilmiyorum. Hani bu arada konuyu söyleyeyim, ev arkadaşlar, yani bir ev bakmaya gidiyoruz şu an. Zaten biliyorsunuz hani ev istediğimizi biliyorsunuz. Birkaç kez, birkaç kez dile getirmiştim. Hatta arsa falan bakmaya gitmiştik, ev bakmaya gitmiştik. İlk gittiğimiz ev, bakmaya gittiğimiz ev çok küçüktü, hiç beğenmemiştik. İkincisi de bir arsaydı. Ee, ama işte faizlerden dolayı, bir de arsanın fiyatından dolayı biraz fazla geldi. O yüzden bir bekleyelim dedik. Ee, ben zaten ama ilk baştan beri hani yeni istiyordum ev. Hala da aslında istiyorum ama Akif de hep baştan beri bir ev alalım, hani içinde tadilat gerekiyorsa tadilatını yapalım kafasındaydı.
Aynen öyle. Ufak ufak çok az olan zaten.
Aynen, hani çok eski bir ev değil, böyle hani orta şey bir ev diyeyim size. Hani mesela tuvalet banyosu değiştirilecek olan bir ev. Şu anda aynı öyle bir eve bakmaya gidiyoruz.
Genelde herkesin yaptığı şey bence.
Akif aynen. Ee, Akif bir ev buldu ve e, randevu ayarlamış ve şimdi o eve bakmaya gidiyoruz. Bilmiyorum. Hayırlısı yani, bilmiyorum nasıl bir şey, hani yapısı nasıl, resimlerde gördük ama hiçbir zaman tabii resimlerdeki gibi de olmuyor.
Bakalım. Önemli olan benim için şu an evin büyüklüğü ve biçimi. Evin biçimi bence çok önemli.
İşte her şey tamam olursa inşallah işlem başlatacağız.
Hani mobilyalar şu an çirkin resimlerde. Onlar hepsi değişecek biliyorum.
Aşkım mobilyalar, kendi mobilyalarımızı alacağız.
Ama hani o evi çirkin gösteriyor mesela. Duvarların rengi mesela turuncu, mavi.
Mobilya bak ne yap biliyor musun? Bir eve girdiğinde mobilyayla dolaplar böyle yok say.
Onlar işte yok sayman lazım. Bembeyaz görmen lazım oraları.
Aynen.
Öyle daha iyi karar verebilir insan. Dediğim gibi her şey zaten yapılır. Bize şimdi o eve bakmaya gideceğiz. Önce düşündüm size söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Çünkü bir kere paylaştığımda e, beni yalancı çıkarmaya çalışan biri olmuştu. Viyana'dan bir kız takık halinde bana takılmıştı yani, bilmiyorum. Ben de pek üstüne gitmedim. Hamile olduğu için kendi haline bıraktım ama neyse, anlatmayayım şimdi. Saçma sapan şeyler.
Boş ver ya.
Yani bu konuda neden yalan söyleyelim? Hani ev istiyoruz yani, bunun nesi yalan olabilir mesela?
Yok da ya gidip yalan, yani yalan olması için böyle birilerini arayıp termin yapıp oraya gidip de eve bakmak yalan mı olacak yani?
Çok çok saçma işte, bilmiyorum ya.
Yok da ya.
Yani bu insanlar işte içleri hani ne bileyim iyi düşünmüyorlar.
Ya gerçekten ya şu hayattan gerçekten yani, ya çabalayın ya. Çabalayın, başarın gerçekten bak. Bunu gerçekten bak, kendi iste isteğiniz üzere yapabilirsiniz bunları. Öyle millete laf atarak gerçekten bir yere varamazsınız ki.
Hani laf atmayı bırak. Tamam, bu mecrada herkes birbirine bir şeyler diyorlar işte e, ortada olan insanlara. Ama yargılamak, yalan atmak, birinin hakkına girmek ne?
Bir insan hakkına girmek günah ya.
Ne mana yani, ne alaka, ne gerek var?
Gerek yok.
Neyse, Allah'a havale ediyorum.
Onun için
Karnındaki bebişine dua etsin. Yoksa ben hani bırakmazdım gerçekten bunun işini. Yasal işlemlerden dolayı da peşini bırakmazdım. Çünkü hani öyle bir imkanımız var yani, gerçekten haddini aşan insanlar olursa isterseniz bu iş hani şeylere kadar gidiyor, mahkemelere kadar. Ama karnındaki bebişine verdim gerçekten. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Allah ıslah etsin.
Neyse.
Boş ver.
Ee, şimdi dediğim gibi eve bakmaya gideceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Evi çeker miyim bilmiyorum. Çünkü sonuçta insanların eşyaları falan içeride değil mi?
İnsanlar ya içinde kalıyor daha.
Aynen. Yani büyük ihtimalle çekemem ama belki bir, bir, bir kısmını çekebilirim.
Ufaktan dışarıdan çekebilirsin.
Bakalım. Ee, aynen. O ilk planımız, ilk durağımız ev bakmak. Hani acelemiz yok ama e, olsa da olur. Öyle öyle kafadayız şu an. Çünkü zaten niyetimiz vardı. Birikimimizi de yapmıştık aslında ona göre. Ama faizlerden dolayı dediğim gibi bir adım geri çekilmiştik bir süreliğine. Şöyle de bir şey var. Faizler zaten e, hani düşüyor çıkıyor. Bizde mesela variable e, Zinsen diyorlar. Mesela bire düştüğünde fixleştirebiliyorsunuz orada kalsın diye.
Ya şu an mesela mesela diyelim iki yetmişle alıyorsunuz ya.
Hı hı.
Diyelim variable iki yetmişle alıyorsunuz. Bu sürekli yükselebilir de alçalabilir de. Şimdi mesela diyelim alçaldığında biz diyoruz ki mesela biz diyoruz şu an alçak oldu mesela birde.
Aynen.
Hı hı.
Tamam mı? Diyoruz biz bunu fixleştirmek istiyoruz diyoruz. Öyle o şekilde fixliyoruz. Sonra hep sürekli o, o şekilde ödüyoruz.
Aynen. Öyle yani.
Var ya abi böyle bir şey.
Gidelim bakalım. Hayırlısı diyorum. Eğer nasibimizde varsa beğenirsek bakalım.
Aynen öyle.
Hayırlısı. Ama şu an böyle hani kendime illa hemen evim olsun şeyinde değilim, kafasında değilim.
Acele işe şeytan karışır.
Hatta size şöyle söyleyeyim, hiç heyecanlı da değilim. Yani içimde aslında hiç böyle heyecan falan, bir umut falan yok. Ama bilemeyiz yani, değil mi Akif?
Yani bilemezsin. Belki de hoşuna gidecek.
Bazen de hiç beklenmedik anda insana, insana yüzü gülüyor, değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden bakalım. Şans arkadaşlar.
Allah herkese nasip etsin inşallah.
Aynen. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah.
Yapabilen yapsın abi. Yapabilen yapsın, ne yapsın.
Ee, ondan sonra ev bakmadan sonra da arkadaşım Semanurgil'e davetliyiz. Beş çayına. <laughs> Oraya gideceğiz. Üç gündür beraberiz. Akif hep bize diyor ki siz birbirinizden bıkmadınız mı? Her gün birbirinizi görüyorsunuz.
<laughs>
Ben de dedim ki bize diyoruz ki Akif biz kadınlar asla bıkmayız yani. Her gün de buluşsak illa konuşacak bir şeyler bulunuyor yani. Dünkü buluşmamız spontane olmuştu. Bugünkü planlıydı.
Evet.
Oraya gideceğiz bakalım. Erkekler de olacak.
Aynen öyle.
O şekilde. Zeyd de arkada uyur belki şimdi. Değil mi?
Alo.
Neyse hadi bakalım gidelim, sonra tekrardan açarım.
Çektim geliyor.
Ay arkadaşlar biz eve bakmaya geldik. Size sonra arabaya geçince söyleyeceğim düşüncelerimi. Annem nereye çıkıyorsun bir tanem? Nereye çıkıyorsun? Bu arada hani alsak bile bunlar hepsi sökülmesi lazım tabii ki de. Ama size sonra arabaya geçince anlatacağım. Evet canlar biz çıktık şimdi. Bayağı da yağ- bayağı da yağmur başladı. Ee, şöyle söyleyeyim size, yani ev kötü değil. Yani tamam perfect, yani şey mükemmel de değil ama kötü de değil. Ortası diyeyim size, çünkü içeride ne var ne yok hepsi zaten yenilenmesi lazım. Böyle tavanları tahtadan yapmışlar. Merdiven etrafı, duvarların etrafı ahşaptan yapmışlar.
Ya tavanlar tahtadan yapmış derken betona betona şey kılıf yapmışlar.
İşte yapıştır, evet.
Adamlar öyle zevki, zevk meselesi bu.
İşte her şey sökülecek. Banyo, tuvalet, mutfak, her yer yıkılacak, fayanslar. Yani bir sürü iş var gerçekten. Ve fiyatına göre asla değmez diyorum ben. Akif de diyor ki eğer iyi bir fiyat e, teklif yaparsak, onlar da kabul ederse o zaman bir daha düşünürüz dedi.
Teklif yapacağız.
Ben dedim hele bir onlar bir baksın, hani kabul eder mi o fiyata? Hiç sanmıyorum. Fiyat çünkü yüksek bir de, yani o eve değmez yani, gerçekten değmez. Akif'in kuzeni de geldi baktı. O da bu arada ev aldı Yakın bir zaman önce. O da dedi ev güzel, yapılması gereken çok şey var ama yapılır. Sadece fiyatı çok yüksek.
Anasını bile ağlatırım vallahi öyle. Cincik gibi yapar.
Ya her yer zaten yapsan her yer güzel olur. Her yer tamir etsen, işte boyasan, fayanslar değişsen ama bunlar hepsi para. Ve o kadar paranın üstüne bir de bu kadar masraf yaparsan aynı yeni ev kurma şeyine geliyor, fiyatına geliyor bence. Yani ha ev dikmişsin ha o eski evi o yenilemişsin. Çünkü a- ama A'dan Z'ye yıkılacak, A'dan Z'ye.
Gülüm aynı fiyata gelmiyor. Aynı fiyatsı olsa bir eski evi o kadar fiyata satmazlar. Öyle olmuyor, kusura bakmayın.
İşte arsa önemli bu durumda. Hani ne atıyorum yüz yüz elli bine bir arsa bulsan.
Hayır. Aşkım bak bir düşün bak, şöyle bir ev dört yüz bin euroysa sen diyorsun ki beş yüz bin euro ben yeni ev yapayım diyor. O zaman bu millet niye e, gelip eski ev alıyor da hep yeni ev yaptırmıyor? Sen mantıksız düşünüyorsun gülüm.
Çünkü biraz daha üstüne verecekler ve yeni alacak ama kimisi istemiyor.
Ama siz anlamıyorsunuz. Siz kadınlar anlamıyorsunuz.
Asıl erkekler anlamıyor.
Anlamıyorsunuz.
Bu konuda hiç fikir uyumunda değiliz Akif'le.
Bak mantık mantıkla düşünün. Mantıkla düşünün gülüm bak. Bu ev mesela diyelim, diyelim misal olarak beş yüz bin euro, tamam mı? Niye bu adamlar beş yüz bin euroya satıyor? Sen diyorsun ki beş yüz bin euro yeni ev yapılır. Niye o zaman adamlar niye eski evi niye o zaman beş yüze satılır? O zaman üç yüze satmaları gerek.
Çünkü hazır dikili ev alan oluyor yani.
Yok ya oğlum sen de.
Öyle oturanlar da oluyor. Yani ben öyle oturmam.
Adamlar, adamlar firmaya verir, bir sene, bir sene kendi evinde yaşar.
Ben öyle oturmam.
Firma bitirdikten sonra aynısını yapar. O kadar o kadar kolay değil o işte o zaman.
Valla benim pek içime sinmedi. Yani dediğim gibi hani ta- em, içerisi komple değişse güzel ev ama em, fiyatına göre değmez diyorum ben. O yüzden bakacağız yani adam hani ne diyecek fiyatı.
Aynen bakalım.
Sunduğun fiyatı mesela kabul edecek mi? Yani daha. Öyle bir bakalım dedik zaten ortada hani bir şey de yok öyle pek.
Canım.
Gide, gittik gördük.
Canım. Yat oğlum yat. <laughs>
Kendi e, fikrimizi yaptık, düşüncemizi.
Ne oldu senin yerim lan?
Hayırlısı arkadaşlar, yani acelemiz de yok tabii ki de. Hayırlısı bakalım.
Hayır sahibi.
Yani hmm, keşke daha iyi olabilirdi.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Daha güzel vardı. Bir de mutfağı biraz küçüktü ve ha bir de şunu söyleyeyim, benim hayalim e, büyük mut açık büyük mutfak inzinle, hani önünde şöyle tezgah oluyor ya, açık mutfak.
Oo sen de saray istiyorsun.
Hayır, ne alaka saray.
Yok saray sen de ayağının yorganına göre uzan.
Ve o mutfak o mutfak em, küçüktü ve ayrıydı. Yani doğada yıkılamıyor çünkü mutfakla oturma odasının arasında banyo vardı. Yani bilmiyorum. Pek içime sinmedi benim. Bakacağız. Hani fikrim de değişebilir eğer fiyatta bir şey yapabilirlerse.
Ben verdiğim fiyatı kabul edersen dakikada alıyorum.
Yenilenirse. Ama kabul etmeyecek. Biliyorum ben onu zaten.
Belli olmaz.
Hayırlısı. Şans. Neyse arkadaşlar. Şimdi Semanurgül'e gidiyoruz. Gidin biraz da onları anlatayım evi. <laughs> Sonra orada tekrardan açarım.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Çay kaşıkları kayıp.
Evet arkadaşlar biz Semanur bacıma geldik. Güldane bacım da burada. Semuş bacım da şurada.
Buna tükürüyor.
Ee, evet ay bu arada tatlılarımız çok güzel görünüyor.
Kendimi görmeyince çok da şey yeni gelin.
Bakın şöyle milföy hamurundan. Üzerine bir de pudra şekeri yapacağız.
Aynen pudra şeker nerede?
Bundan bir yapayım, öbürü büyüsün
Normal milföy
Bununla yapalım.
geçsin.
içine krema dolduruyoruz.
Ver şöyle pişt yapalım.
Şöyle. Vallahi enfes. Değil mi? Kızlar yemeği sabırsızlanıyoruz.
Evet, Rümeysa bacımızın fikri.
Bulduğum müthiş.
Aynen.
Tarif TikTok'ta gördüm.
He.
Böyle tarifler zaten hep
İçine böyle pişt
Sen
TikTok'ta
yapmayacağız mı?
şöyle tut, ben dökeceğim.
geziyor. Değil mi? TikTok'ta hep böyle pratik tarifler var.
Olmaz. Abi şöyle pişt yapıp alınmıyor mu?
Bunlar da olacak değil mi?
Hı hı. Tamam, bu kadar yeter. Servise.
Ay pardon.
Ay çok iyi ama. Şunu şimdi kremasına batırıp yemek istiyorum.
Şey donmuş galiba.
Olsun olsun.
Çok iyi.
Yeter dök bir. Sunum sunum sunum. Allah Allah kime?
Kime?
Hmm.
Karabiberim.
Çok iyi ya. Bu arada hepsini yapalım mı?
Aha. Yapacağım ya bacım.
Yapayım mı? Ama sıcak daha herhalde.
Ha yapma o zaman, getir dökeyim.
Kanka bunu da koysak yer var mı?
Yok la, çok kalabalık oluyor o zaman.
Al abi.
Ay Rümeysa. Gerçekten çok güzeldir. Bir de akışkan yapmış ya, bol koymuş sosunu.
Hmm. Şey düştü kız.
Tamam bu yeter böyle he.
Aynen.
Ama her yere dik gitme.
Harika oldu.
Bence böyle iyi.
Onu bir de yakın çekimden çekeyim dur. Hmm.
Şey şey e, ekran resmi alalım böyle.
Bir tane yesek günah mı? Günah.
Şöyle ışığa geç. Vay vay tatlılarımıza bakın. Ay çok güzel duruyor. Elimize sağlık. <laughs> Çok güzel. Tamam. Hadi bay. Maşallah çocuk partisi hocam. <laughs>
Ee, çay mı içersiniz, kahve mi yapayım?
Nasıl hoşuna gitti?
Çay.
Bence de hiç kahve yapma.
Getirmesen ne olurdu bacım ya. Şiştik şiştik.
Çay, kahve.
<laughs>
Çay içerim.
Çay mı yeter? Aynen.
Allah belanı.
Hiç kahve de yok. Ben dün bir kahve içtim, mahvoldum dörde kadar yatamadım.
Vallahi.
Yemin ederim yatamadım.
Geçen Red Bull içtim.
Osmanlı kahvesi içtim.
Anıl yatıyor, ben çünkü şey videolar bakıyorum
Zeyt.
Şimdi bunu ölüm yerde arasıyoruz.
Insta'da. Ki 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 yıkılıyorum.
Ara.
Kendi kendime gülüyorum. Delirdim.
<laughs>
Ben, bana benim hiç işime yaramıyor ya. Ben kahve içiyorum direkt uyuyorum. Red Bull içiyorum direkt uyuyorum.
Evet görüyorsunuz.
Gözleri
Red Bull içiyorsun direkt uyuyor mu?
Her Evet vallahi yani uyurum. Hiç bana öyle etki etmiyor.
Ya ben de aslında bence bazen kafada bitiyor. Bazıları bilinçaltına öyle yerleştiriyor. Yok yatamıyorum, yok yapamıyorum.
Kanka bilmiyorum ama gerçekten içtiğim an direkt mesela yatağa gideyim ya uyurum yani.
Ee, yani. İyi bence.
Ba hayır ama iyi değil.
Ay ben enerji öyle dedin de canım Red Bull çekti şu an.
Bazen istemez He,
Enerji drink içelim.
Babana kızına
içecek aynen.
Semanur.
yapacaksın.
Evet onu getir.
Enerji götür.
<laughs> Ben.
Bunlar yabancı.
Ben içiyorum ben.
Ne?
<laughs>
Enerji.
Çay kim içiyor?
İçiyor musun?
Mücahit çay içiyor.
No go, no go.
Sümeyye çay içiyor.
Akif, Akif içmiyor. Akif su içecek.
Çay, çay.
Değil bak.
Enerji, enerji bacım.
Değil bak. Değil bak.
Geçen anam sizi aradığımız yanlışlıkla.
Ne zaman?
Bırak, bırak.
Gelmedi.
Alın bacılarım elinizi
Bırak, bırak.
Wow.
Bırak.
Teşekkür ederiz bacım.
Çekmiyor vallahi ya.
Ya oğlum.
<laughs> Evet canlar, biz tekrardan eve geldik. Ee, şu an Zeyt Mirza'nın odasındayım. Ee, biraz oyun oynasın. Bir yarım saate falan uyutmayı planlıyorum. Pijamalarını zaten giydirmiştim. Biraz daha oynasın, zaten yavaş yavaş uykusu gelmeye başladı. Ondan sonra uyuturum. Gördünüz zaten Semanurgil'deydik. Bayağı hatta e, kalabalıktık da. Çektim mi ki size? Ha, çektim galiba zaten. İşte Akif'in kuzenleri vardı eşleriyle. Öyle güzel bir gün geçirdik işte hep birlikte. Ee, oturduk. Çocuklar oynadı. Üç tane çocuk vardı işte Zeyt'le beraber. Öyle. Akif de bu arada bizi eve bıraktı. Hemen spora gitti evin orada. Ee, o da sporunu yapar, eve gelir. Öyle yani arkadaşlar. Biraz oluşumla oynayayım, uyusun. Ben de dediğim gibi pijamalarımı giyerim. Editimi yaparım. Sonra ben de uyurum inşallah. Bu arada iki gündür Zeyt Mirza geceleri uyanıyor. Normalde artık öyle uyanmazdı. Çünkü büyüdü artık. Ama iki gündür uyanıyor ve ağlıyor. Ve umarım ki bugün aynısı olmaz. Bakalım, çok merak ediyorum gerçekten. Şu an kendisi burada oynuyor birazcık. Zeyt Mirza, ne yapıyorsun annem? Elinde ne var? Araba var değil mi? Evet, arabayla oynuyor şu an. Öyle canlarım, videoyu da artık burada kapatayım. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.